Arkadaşlar merhaba, ben eğitim kanalından İlhan. Bugün sizlere Windows onda bilgisayarımdan ses gelmiyor, az geliyor, nasıl sorunu çözebiliriz onlardan bahsedeceğim. Buradaki ses simgesine sağa tıklıyoruz, ses ayarlarına geliyoruz. Ses cihaz yöneticisine basıyoruz. Buradan hoparlör'e devre dışıysa burayı etkinleştiriyoruz arkadaşlar. Burayı da aynı şekilde etkinleştirme yapıyoruz. Artı buradan çıkıyoruz. Pardon, çıkmadan önce ses denetim masasına giriyoruz. Ses denetim masasından hoparlör kısmına gelip buraya hoparlör özelliklerine geliyoruz. Buradaki denge olan yere burayı dengeliyoruz arkadaşlar. Dengeledikten sonra hepsi yüz olması gerekiyor. Hoparlörden ses cızırtı geldiği için bu ikisini devre dışı bırakıyoruz. Buradan çıkıyoruz. Buradan çıktıktan sonra denetim masasından donanım sese geliyoruz. Donanım seste sese geldikten sonra ses sistem ayarları, buradaki yere dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu hoparlöre alacağız. Eğer ekran kartındaysa ve Realtek H D Audio yöneticisine geliyoruz arkadaşlar. Burada Realtek H D yöneticisinde burada ön, sol ve sağ tıklayarak olacak. Yani işaretli olacak. Buradaki de işaretli olabilir.
Buradaki yere de dikkat etmemiz lazım. Yine dengeyi sağlamamız lazım. Ses efektine geldikten sonra gürültü dengeleme işaretli olacak. Ve burası da canlı olacak arkadaşlar. Buraya geldikten sonra buranın güncel olduğunu görmemiz gerekiyor. Güncel olması gerekiyor burası. Burada işlemimiz tamam. Buradan çıkıyoruz. Tekrardan buraya gelip buradaki ses karıştırıcı düzeyini açmamız gerekiyor. Burada da aynı şekilde tekrardan bakmamız gerekiyor. Artı denetim masasından, pardon denetim masası demişim. Aygıt yöneticisinden Aygıt yöneticisinden ses girişleri burada sağ tıklayıp güncelleştirme yapabiliriz. Burada zaten güncelleştirme yoksa otomatik olarak güncelleştirme yapıyor. Aynı şekilde burada da aynı güncelleştirmeyi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi cihazınızın en iyisi sürücü zaten yüklü. Bu şekil. Başka size gösterebileceğim denetim masası, donanım ses. yirmi dört bin dört bin sekiz yüz, sekiz bin pardon, e, hizası olması gerekiyor. Bunların işaretli olması gerekiyor. Başka da e, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.